Programcı abi yapar size özel program, muhasebe programı, barkod programı, e-fatura müstahsil programı, cep telefonu programı fark etmez. S M S programı, cari stok banka, taksit programı hiç fark etmez. Programcı abi. Öh, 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 öh. Kanalımıza destek olmak için videolarımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Merhaba arkadaşlar. Altınüş Yazılım'ın Ansis Entegre Net ön muhasebe programının tanıtımına devam ediyoruz. Bugün sizlere personel hareket girişini anlatacağım. Programımızı mouse'suz da kullanabiliyoruz. Bunu size göstermek istiyorum. F on diyelim. Personel diyelim. Hareket girişi için H A diyelim. Insert ekle dersek buradan seçtiğimiz personelimize avans ödeme veya bir mal emtia verirsek borç ekle diyebiliriz. Eğer yeni bir personel ise burada personel kartına basarız. Insert ekle dersek yeni bir personel bilgilerini girip kaydedip çıkabiliriz. Veya eski bir personelimiz varsa buradan bilgilerini düzenleyebilir, kaydedip çıkabiliriz. Veya bizden ayrılmış olan bir personel varsa buradan da istediğimiz personeli direkt silebiliriz. Kontrol W ile personel kartımızı kapatalım. Hareket yapmak istediğimiz personeli buradan seçeriz. İki kere tıklarsak personelimizin, personelimizin hareketini bu yan sekmeden görebiliriz. Personelimiz Mart maaşı beş bin T L alacaklıymış. Personel hareket girişine döndüğümüzde örneğin ayın on beşinde bizden avans çekmiş. Ödeme nakit diyelim. Açıklamasını istersek yazabiliriz. Avans diye. beş yüz T L avans verelim. Ve F dokuz kaydedelim.
Tekrar ay sonu geldi. Insert diyelim. Ay sonu maaş aldığını düşünelim. Ödeme nakit maaş ödemesi diyelim. Enter. dört bin beş yüz T L. Kalan bakiye burada görünüyor zaten. Enter dediğimizde personelimize yaptığımız maaş ödemesi tamamlanmış olur. F dokuz kaydet dediğimizde Aşkın Sönmez'in hareketlerine bakalım. Mart maaşı borçluymuşuz. beş yüz lira avans vermişiz ayın on beşinde. yirmi ikisinde de maaşın tamamını ödemişiz. Personel hareket girişi bu kadar kolay. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.